Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün Badlands Beer Garden'dayız. Arkadaşlar burası Antalya'da şehir merkezine en yakın böyle doğal iç içe olabileceğiniz bir yer. Çekim için bizi hiç yormayacak bir yere geldik arkadaşlar. Çünkü bugün Ali ile bir video çekimimiz var. Yani Ali ile derken şimdi size çok da şey yapmayayım. Ali'yi telefonla bağlayacağız. Ali bugün benim ne yiyeceğimi seçecek. Biz de onları Barış'la birlikte güzel güzel yiyeceğiz diye düşünüyorum. Bu arada burayı bana Barış çok çok övdü ve gidelim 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 dedi. Ben dedim ki gelmişken çekim yapmadan olmaz dedim. Atmosferi ve manzarası inanılmaz iyi. Hatta şurada da arkadaşlar Ferhat'ın Şirin için deldiği dağlar var. Bakalım gösterelim. Evet arkadaşlar bakın işte bu. Bu dağlar diyelim. Neyse buraya bağlaması olmazdı. Şimdi gireceğiz içeri. Ali'yi arayacağız. Ali bize menüden sipariş verecek ve biz de yiyeceğiz işte yani. Barış Bey mutlu musunuz? Sizi buraya getirdim. Çünkü artık beynimin etini yemiştiniz gelelim gelelim diye.
Ben mutluyum da bana araba çarpmadan içeriye geçsek çok daha mutlu olacağım.
Evet doğru haklısın, o yüzden geçelim buyurun. Böyle biraz da çekelim mekanın içine. Biz buraya oturacağız şimdi. Ben kendimi buraya konuşlandırdım. En sevdiğim şey boy aynası biliyorsun ki. Bu arada hemen burada fotoğraf çekilmemiz yok mu? Var efendim. Şimdi benim o yerimize oturacağız, siparişimizi vereceğiz. Öyle hadi. Geldik arkadaşlar, şimdi Ali'yi arıyoruz ve Ali'ye diyeceğim ki burada QR sistemi olduğu için menü. Diyeceğim ki işte kaçın kaçı, böyle numaralandıracağım o menüleri. Kaçın kaçı derse onu yiyeceğiz şimdi. Hadi bakalım, hadi bakalım. QR'ımızı alalım arkadaşlar. QR sistemi biliyorsunuz artık yeni nesil böyle. Şimdi Ali'yi arayalım bir de değil mi?
Efendim?
Aşkım merhaba bebişim. <laughs>
Selam.
Kolay gelsin bu arada aşkım. Videodayız.
Ha, ha tamam.
Evet.
Sen kızım.
Şimdi ben menüyü açtım önüme. Sana anlatmıştım ya, dünya mutfağına gireceğim şimdi.
Aha.
Numaralandırdım ben bu menüyü. Bu arada arkadaşlar şöyle numaralandırdım. Şöyle göstereyim menüyü. Şimdi 1, 2, 3, 4 diye numaralandırdım. Şimdi sen bana söyle ki
Efendim? Hı hı.
işte kaçın kaçı mesela.
Neyin kaçı kaçı? Neye göre kaçı kaçı olacak o?
Ya işte mesela burada kare kare çorba, kahvaltı, salata, wrap falan filan var. Ben onları numaralandırdım işte 1, 2, 3 diye.
Hı hı.
Onlar açılınca altlarını da numaralandırdım.
Tamam.
Sen bana onu söyleyeceksin işte. Mesela şu an sayı söyle işte mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11'e kadar 8'in.
8.
Ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Aha.
8'de pad thai var arkadaşlar. Evet 8'i
4'ü.
karidesli pad thai. Karides bayılırım. Yaz, yaz, yaz. Evet başka?
9'un biri o zaman.
Tavuk chicken menümüz 9. 9'un birine gideceğiz. Bir dakika. Tavuklardan bir şey seçiyorsun şu anda. Acaba ne seçeceksin?
Hı hı.
Beğendiği tavuk. Aa, çok severim. Gerçi her şey bu arada o kadar güzel ki menüde arkadaşlar.
Ha, o.
Kötü bir şey seçme şansı yok yani. Evet başka?
5'in 5'i.
Pizza.
<gasps> 4 peynirli pizza. <laughs> Ali var ya, bir önünde kavurmalı pizza var ve inşallah dedim 5. kavurmalı pizza değildir. 4 peynirli pizza. Son, son, son tercihini alalım.
Aha. Üçün dördü.
Salata seçtim. Yemin ederim var ya, salata seçmeyeceğim diye çok korkuyordum. 1, 2, 3, 4. <gasps> Somon salata seçtin. <laughs> Nasıl hissetmiş olabilirsin bu kadar? Tamam, teşekkür ediyoruz Ali'cim. Bugün yemeğimizi sen seçtin kocam. Sen yiyemeyecek olsan da Allah sana güç kuvvet versin inşallah. Çalışıyorsun çünkü şu an.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Seni seviyorum.
Ben seni çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay aşkım. Öptüm.
Ben seni çok öptüm.
Hadi aşkım kapatamıyorum. Barış'ın telefonu bilmiyorum. Hadi sen kapat.
Tamam. Hadi bay.
Bye. Arkadaşlar inanılmaz seçmedi mi? Ya ben çok çok memnunum. Artık menümüzü, siparişimizi verelim arkadaşlar. Bunların hepsini yemek yerken konuşuruz. Öptüm sizi, hadi sipariş gelince görüşürüz. Bir Ceren Yılmaz düşünün ki Reels video çekerken üzerine damlatıyor. Ya var ya, şu pantolonu inanılmaz seviyorum. Şurada zaten giriş yaparken gördünüz. Ya var ya, Bershka'dan aldım, tamam mı? Ve diğer renklerini almadığım için inanılmaz pişman olduğum bir pantolon. Ama abi sürekli olarak çekimlerde bunu giymek istiyorum ve sürekli olarak batıyor ve yeniden yıkamak zorunda kalıyorum.
Orada neden iki tane servis var?
Birisi seninmiş. Miş ama. Ben bilmiyordum, affedersin.
Hayatım, orada karıştırmak için çubuklar var ya.
Ha cahiliye döneminden kalan ben. <laughs> Karıştıralım. <laughs> Arkadaşlar ben ve Elit kankam bir yere gelmiştir ve kankam lütfen bizi rezil etme demiştir. Abi bayılıyorum, bayılıyorum. Salata yemeye bayılıyorum. Ya abi seviyorum, anladınız mı?
Norveç somonu mu, Karadeniz somonu mu?
Bu Norveç somonuymuş. Ben öyle yorumladım. Kankamın ne olur bizi rezil etme dediği ortamda sergilediğim performans. <laughs> Pad Thai'yi çok merak ediyorum ya. Bu var ya tam senlik bir şey gibi.
Al.
Sen antin kuntin şeyleri seversin ondan.
Kedi.
Ya şimdi anlamışsınızdır zaten bu somonlu salatamız, bu 4 peynirli pizzamız. Beğendili tavuğumuz bu arada, ben beğendi olayını çok severim.
Peki tavuk bunu beğendi mi beğenmedi mi?
Beğendi. Ama bu espri hani değil yani, anladın mı? Hani kankamın beni rezil etmediği ortamda sergilediğim performansları sadece ben sergileyebilirdim. Pad thai'yi acayip sevdim. Bu arada bunun sebzelisi var. Ondan sonra etlisi var, tavuklusu var, karideslisi var. Biz karidesli istedik.
Karidesin içinde de sebze var.
Hı?
Karidesin içinde de sebze var. İşte güne şarap içmeden başlayamayan bir ben.
Hı. Size bir şey söyleyeyim mi? Hatta bu pad thai'li var ya, bir pad thai, bir pizza söyleseniz mesela iki kişi, hatta belki 3 servis bile, çok aç değilseniz doyarsınız.
Güne
Bu zencefil turşusu bu arada.
çok romantik bir an yaşamıyor muyuz?
Evet, yağmur yağıyor.
Bir tık yağmur,
Kokteylim, menajerim, can yoldaşım, hayat arkadaşım, yemeklerim.
kokteyl, şarabı.
Zencefil turşusunu ağzıma öyle bir çok atmışım ki yani yemenin usulü o değil biliyorum ama. Abi şuna bayıldım ya. Bu var tam alilik ya. Karideslerin güzelliği şoku bana. No. O zaman şu Barış Bey. Sizce ben bu masadan en çok neyi beğenmişimdir?
Bana pad thai gibi geldi. Sen sebze seviyorsun çünkü. Ya da tavuk beğendi mi beğenmedi mi?
Bak. Pad thai'yi çok sevdim. Çünkü sebzeli, doyurucu, karidesli ve faydalı bir şey. Ve salat, ben antin kuntin şeyleri çok seviyorum arkadaşlar biliyorsunuz. Böyle bir mekana gideyim, 45 kilo olan o kız, herkes hamburgerken salata söylesin ve bütün okları üzerine çeksin. Hani ben o kızım. Somon sever misiniz Barış Bey?
Bayılırım.
Ben de. İnşallah bir gün yersiniz o zaman. <laughs> Sen bu var ya, bu tam diyet işi ha.
Bak servisimi
Bu tam diyet işi.
bile koymuşlar bak oraya.
Hı.
Ayıp oluyor ama. Tüm çekimlerde bana bunu yapıyorsun. Göz hakkı denilen bir şey var.
Bence bu masa kaç kişilik?
Bana göre 4. Ama sana göre tek.
<laughs> 4 iyidir ya. Bence 4 kişi güzel doyar ya. Sence 4 peynir hangi 4 peynir? <laughs> Benim ayrı soruları.
Şey aşkım. Tatlı peynir.
Mm-mm.
Cheddar, mozzarella. <laughs> Almancı kuzenlerim öyle diyor.
Güne mozzarella olmadan
Başlayamam. Biliyorsun. Sen biliyorsun. Başlayabilir miyim?
asla. Ondan sonra lor peyniri.
Lor ama kesin lor kesin var. <laughs> Neden lor abi?
Akdeniz'de yaşıyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Siz en çok hangisini görsel olarak çok beğendiniz arkadaşlar? Bana yazın yorumlarda. Bu arada gerçekten hani böyle doğa tutkunları olur ya. Mesela Ali o tutkunlardan bir tanesi, Barış o tutkunlardan bir tanesi, Ayşe gene benim çevremde. Böyle tam onlarlık bir yer yani.
Biz buraya 8 aydır gelmeye çalışıyoruz ama bir türlü program yapamadığım için gelemiyoruz. Gerçekten 8 ay oldu.
Gelmek de kolay aslında. Antalya'ya çok otobüste geliyorsun yani.
Bak arkadan geçti.
Hı.
515.
Yemin ederim otobüs dedim otobüs geçiyor. İnanamıyorum şu an.
Abi süt şeyinden sonra bu da şey olmasın artık.
Ha, aynen
Yoldan çevirmişlerdir.
geçen Salih Usta'yla video çekiyoruz. Süt tırı geçti ya. Yemin ederim herkes bilerek yaptık sanmış ama asla bilerek yapmadık. Hı. Değişikliğine gitti. Bu arada ben size bunları şöyle göstereyim değil mi yakından? Şöyle arkadaşlar bayağı bir hani içinde ne olduğunu merak ederseniz gelip yediğinizde çok güzel sebzeler var içinde. Ya zaten sebze abi benim kırmızı ve olmazsa olmaz çizgim. Nasıl bir yer biliyor musun? Böyle cool. Ha.
Favorin şu an hangisi?
Hepsini çok beğendim. Hepsinin ayrı ayrı bence damak tadı ve yenmek istenileceği zaman olduğunu düşünüyorum. Bu arada pizza inanılmaz iyi.
Ben tadına bakamadığım için bir şey diyemiyorum.
Duygu sömürüleri başladı. <laughs> Baktıracağım. Şimdi birazdan ben tam yorumlarımı yaptıktan sonra kamerayı kapatıyoruz. Barış yemeye başlıyor. Ben onu da çekmek istiyorum. <laughs> Pad thai'yi. Çünkü tam olarak benim damak zevkime çok hepsi hitap ediyor da <clears throat> şundan bahsediyorum. Yani değişik bir lezzet, değişik dünya mutfağından bir lezzet. Ben böyle şeyi seviyorum biliyorsunuz. Bak şurada sarımsak falan var mesela. Ben bu şekilde sebzelerin bütünleşmesini çok seviyorum. Sonra somon salata. Çünkü salata benim biliyorsunuz kırmızı çizgim. Sonra aynı sıralamayı ikisi, yani üçü ikisine koydum. Çünkü ayıramıyorum birbirinden. Çünkü gerçekten arkadaşlar tavuk mesela Ali buna bayılacağına falan eminim. Mesela ya da buna ikisine bayılacağına eminim. Burada ama pizza da çok güzel. Yani aslında ne yemek istiyorsanız. Bence gelin arkadaşlar buraya. Hepiniz farklı farklı söyleyin ve hepiniz birbirinizin tabağından yiyin.
Biliyorsunuz ki hep gitmek istediğimiz yerlere böyle sevdiğimiz, beğendiğimiz, gördüğümüz yerlere gidiyoruz. Ve oranın böyle kendimizce güzel olan şeyleri yiyoruz, içiyoruz. Ve siz de bunu, bunu, bunu gidin bence burada yapın diye öneriyoruz. Ve sevmediğimiz hiçbir yere önermiyoruz arkadaşlar. Bakın bunun altını çiziyorum. Gidip sevmeyip videoda çektiğimiz ama buraya yüklemediğimiz gerçekten mekanlar oldu. Çünkü kendimiz beğenmedik. Ve beğendiklerimizi de beğendiklerimizin ama sonuna kadar arkasındayız. Arkadaşlar gerçekten şehir merkezine bu kadar yakın ama kafa dinlemelik başka bir Antalya'da yok. Aynı zamanda bu çevredeki tek pub. Bunu da ilgili izleyicilerim için söylemek istiyorum. Çevredeki tek pub. Yani ben çok beğendim arkadaşlar. Yemeğimi de yedim, kokteylimi de içtim. Şimdi bir ice latte tüttüreceğim. Bu şekilde doğa ve atmosferle iç içe olmak isteyen ve farklı bir mekan arayanlara, aynı zamanda ben böyle fotoğraf da çekineyim, kafada dinleyeyim diyorsanız arkadaşlar aşağıya işletmenin bütün sosyal medya hesaplarını bıraktım. Oradan detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Konuma da oradan erişebilirsiniz. Bizim tercihlerimiz bunlar oldu efendim. Buyurun gelin siz de yiyin diyorum. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz bana güzel güzel öneriler yapın. Biz de Barış'la gezelim, görelim. Sizlere tavsiye ederim efendim. Sizi seviyoruz. Badlands Beer Garden'a da çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir atmosfer yarattıkları için. Sarısu'da öyle. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.